Sizinle Castle oynuyoruz. Yani kale oyunu oynuyoruz. Bu oyunun amacı çok kolay. Kendi oyununuzu yapıp insanlar sizin oyununuza ateş bırakıp ya da yorum bırakıp şeyler yapabiliyor. Ve havai fişek patlatabiliyorlar. Evet. Havai fişek patlatması çok güzel. Eğer oyununuz çok güzelse on ya da on beş tane yapabiliyorlar. Ve şimdi bu oyun kötü olduğu için üç like üç ateş almış. Bunu senin yüzünü kız sesin. Ne oluyor oğlum? Follow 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 solo. Her insan şu an ne oluyor oğlum? Yeteneğimi sıçtın. Oğlum ben bu oyuna mı girdim? Şu an bok gibi oyunlar çıktı. on beş like bir yorum. Bu oğlum çok kastırıyor. Ay güzel aslında. Ama oyun fen... Hop. Uçuyoruz. Ne yapıyoruz? Aa! Geber. Geber. Aa tuttum. Tuttum. Aa tuttum tuttum. Oley. Oley hey. Güzel uçuyorum. Hop hop. Uf, en yüksek ben uçtum şu an. Dash mi? Hı. Hı. Bu oyunu da geç. Ne Minecraft mı? Evet arkadaşlar, sizinle Minecraft oynuyoruz. Aa, lan dünyamış. Geber dünya. Roblox yasaklanmış. Niye yasakladın? Geber. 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 Karı dergi yok olmuyor. Ne saçma bir şey. Geber. <laughs> Aa. Siktir git. İşte bu dünya öldürdü.
Shut up. That's why your shoes raggedy. That's why your mama dead. Dead as hell. Shut up. That's why your shoes raggedy. That's why your mama dead.
Bir dakika. Annemin yarrağımı dedi lan bu. Bir dakika, müzik ne? Guys, hep açtım. Bu ne? Niye çok fazla vermiş? Niye? <laughs> Adara bir kız bağlıyor. Ya kalkan sen kana ingaz ima kana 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 sen genen kara sen bana akka selele. Bu ne? Bok gibi. Bok gibi. Hayır, uçuyorum.
<laughs> Aa, maymun oldum. Aa, iki tane lan. Kral maymunu ben. Sizi döverim. Aa, aa, aa. O neydi lan? Aa, ben bu oyun ismini biliyorum. Gorilla Tag. Gorilla Tag. Gorilla Tag. Böyle V R oyunu böyle. Çok güzel böyle maymunlar var ama çoğu Amerikan oynuyor. Yani hiç Türk oynadığını bilmiyorum ama maymun. Ben biliyorum. Çok güzel oyun böyle. Sadece ayağınız, ayaklarınız yok ama elleriniz var da beni öldürdüler. Koş. Oh, hoba. Batata oyun işte. İşte bu da Batata'nın yirmi dört saat oynadığı oyun. Ne oluyor amına? Oğlum yeter. Uç telif yiyeceğim. Müzik yüzünden ben telif yemem, daha küçüğüm yersem YouTube'u yiyeyim, YouTube'u yersem YouTube olmaz. Müzik en baştan başlanır mı yani? Her zaman konuşmam lazım çünkü de memem lazım yersen ba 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 bang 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 kalasi kapı tutu tum bram bram pum dan ginak ehvinak. Bitsin artık böyle işin anasını. Lan kızsan müziğin sesini ya. Bak takalım. Hop amına ke. İki saat böyle kesinlikle sürecek. Onun için ya böyle. Bu ne? Ne oluyor burada? Adam oldu. Su pizza. Hayır. Yedi. Küçük insanı yedi, sen bir canavarsın. Dondurma dondurma dondurma. Bu ne? Adamın midesi gözüktü az önce. Beyni hasarı yedim şu an. Kus bakayım. Hayır, kusmanı diyeceğim. Ha. Kapa şu kapı ağzını kapa lan. Bir, iki, üç. Hayır. Kapa ağzını. Terbiyesiz. Oraya ya. Mükemmel tadı tabii ki de. Birazcık benim güzel. <laughs> Birazcık benim yaptığımdan iç bakayım süt olarak. Kusmasan e, olmaz mı? Kus.
Birazcık e, insan sözü mü bu? Yok be, ne insan sütünü ama. August. <laughs> Oğlum yandan mı oynayacağım ben ya? Evi kasebe kuda olur ve her zaman çocuklar da okula gider ve bir iki üç kolaydır. Her zaman öğretmenler, her zaman öğretmenler çocukları döver. Kotlarına vurur kırbaçlarını. Gelir hoca yanlış aldın ve aldın sıçtın. Uçak patladı ya, bunun okulla ne alakası var? Aa. Abi şu an öldük mü biz? Hayır ölmedik, biz kızlar olarak. Oğlum bu ne lan? Karakterimiz bu oynama. Evet buymuş. Ne oynayacağım, oyun güzel bir şey. Evet oyun yüklendi şu anlık da aç barı bu ne? <laughs> Şimdi su barı, cam barı, açlık barı, su barı, beyin barı. Sinek barı da var. Or Oğlum yürüsü. Lan. Lan seni <laughs> döverim. Teşekkürler bak. Şu an fena acıkıyorum. Ee, e, ateş nasıl yakılıyor? Kokolat ye. Kokolat ye. Ye kokolatı ye. E bir... Ne oldu? Ne oldu? Taş kır. Kır şunu. Kırsana şunun da, ben oyunu biliyorum sanki. Kırsana taşla şunu la. Ha, çiçekle beynimizin sağlığımızı yükseltiyoruz. Ama şunlar şunlar nasıl kırılıyor Allah'ını seversen. Beynim, beyni çiçek çiçekli beynimizi. Oğlum ne boktan oyun. Lan hadi bırak şunu. Allah kahretsin. Geceleri beynimiz boklu. Oğlum bu ne? Ya sen mal gibi niye bunu? İç şunu ye. O ne lan? Al kokorat ye. Tatlı. Lan çiçeği. Öleceğim. Et ye şunu ye. Ye ye. Yesene. Gerizekalı yesene şunu. Onu kut. Ah ah su su var su var su var su su var. Bırak şu taşı. Taşı bırak. Su su. İç iç iç. İç şunu iç şunu. Sağ ol. Nasıl kırdım ben şimdi bunu?
Hı. Kırıl. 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 Alık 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 alık. La ne boktan oyun siktirmişsin ya. dokuz dakika oldu ya. Oğlum hepsi bok ki bu ne? Bok. Bok. O mini mini anan oğlum bitiyorsa sana almaya koyak. Lan. Allah tıklamadı ama. Ama burası. Bak mal. Şimdi tıkladım. Ne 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 ne. Spam'ım ben. Oldu be. Bu ne taş? Ne buna koyayım? Hayır aramayacağım, siktir. Ne yapıyorsun lan? Maymun çıktı git lan. Maymun. Ne oluyor? Ne oluyor?
It's peanut butter jelly time.
Yullas.
Peanut butter jelly time.
Logos. Aa kaçtı. Ve şu an batan tağa dönüşüyor. Batan tağa dönüşüyor. Evet batan tağa dönüşüyor. Evet batan tağa dönüşüyor. Kaçmamız lazım. Kaç ve vatandaş. Dodo'dan kaçış mükemmel. Ne oluyor amına? İçki müzik.
Oreo.
Allah. Ekmeği karıştık. Peyniri kestik. Bunu koyduk. Aç ocağı. Ocağı aç. Ocağı. Patatesi kestik. Yine kestik. Sonra patatesi bekliyoruz iki saat böyle değil mi? Evet yok. Şimdi lezzetli hamburgerimizi yapıyoruz. Üstüne kepçük kepçük koyuyoruz. Hayır, hepsi yıkıldı bu ne buna? En baştan en baştan. Ya. Kokolastik. Hatta bak hoca. Karıştır hepsini, onu da karıştır. Sprey de mükemmel. Sen misin? Allah. Geç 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 geç. Sprite geç geç gördüm ne kadar hızlı. Sana mı abi? Dokunmadan geçelim şurada.
Aa gözü. Al zıplım ya. Aa, bana bana severim. Parayı severim. Bu ne? Siktir. Ne oluyor oğlum lan? Şarjımın bitmesini bekleyeceğim. Evet, şu an şarjım az kaldı. İkinci, ikinci sonu yapmışız. Şarjım dokuz yüz doksan dokuz oldu. Bu ne amına koyayım? Hı? Ne oluyor lan? Afiyet olsun. Gel siktir git lan. Heh, ne oldu? <laughs> Roblox sinirimle ses. Ananı sikeyim. Aaaa, ama kata. Nink, nink, nigga, nigga. <laughs> Tamam söyle. Oğlum lan geliyor. Oğlum, oğlum. Skip, skip. Bokumu yiyecek, bokumu yiyecek, bokumu yiyecek. Aa, dedi bacını avradını. Afiyet olsun. Gene. Geç. <laughs> Yeme altı kuruş bu çocuk götümde bok kaldı. Anne. Batata, ben batata değilim, ben batata. Abi ben iyi soru yapmak için. Hadi. Kazandım. Kazandım. Oh, ben burada videoyu bitiriyorum amına ki. Ya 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 ya.